Gidelim Keçiörengücü Çorum F K maçına. Keçiörengücü ve Çorum F K'nın iki Kasım iki bin yirmi dörtte oynayacağı maç, iki takımın son performansları ve kadro yapıları göz önüne alındığında dengeli bir karşılaşma olacak gibi görünüyor. Keçiörengücü, ev sahibi avantajını kullanarak temkinli başlayabilir. Çorum F K ise deplasmanda tempoyu artırmayı hedefleyebilir. İki gol altında bir maç izleyeceğimizi düşünüyorum. Maçta beraberlik bekliyorum. Hadi gidelim Adanaspor, Bandırmaspor maçına. Adanaspor son maçında ağır bir mağlubiyet alırken, Bandırmaspor ise son maçlarında daha iyi bir performans sergiledi. Bandırma, daha defansif ve kontrollü bir oyun sergiliyor. Bu nedenle rakiplerine kolay pozisyon vermiyor. Adanaspor ise daha çok savunma sorunlarıyla ön plana çıkıyor ve sıkça gol yiyor. Karşılıklı golün olmayacağı bir maç izleyeceğimizi düşünüyorum. Deplasman takımın galibiyeti ise muhtemelen.